Merhaba arkadaşlar, Düzce Onay Oto Ekspertiz'den herkese kucak dolusu selamlar. Bugün size örnek göstermek istediğim araç iki bin on model Passat. Aracın akıbeti aynen şu şekilde. Aracı bir buçuk yıl önce satın alınıyor. Ee, sonrasında satılmak isteniyor. Aracın sahibinin engelli bir çocuğu var. Engelli raporundan faydalanarak sıfır araçtan değiştirmek istiyor. Aracı satılık ilanlarına koyuyor. Uzak ilden gelen birisi aracını bulunduğu bölgede bir ekspertiz firmasına gösteriyor. Ekspertiz firması aracının çamurluğu ve kapısının değiştiğini rapor ediyor. Haliyle araç alıcısı da aracı almaktan vazgeçip gidiyor. Aracı alan abimiz Özcan abi, az sonra çağıracağım kameradan karşısına. Aracı alırken ekspertiz yaptırıyor. Ekspertizde herhangi bir hata boya çıkmıyor. O şekilde, hatta ücretini de diyor o zaman için diyor fazlasını da ödedim diyor. O şekilde diyor normal piyasasından fazla ücret ödeyerek aracı satın aldım diyor. İki gün uyuyamıyor. Mağduriyet yaşadım diyor. Bu acaba değişmiş midir, değişmemiştir. Biri değişmiş diyor, biri değişmemiş diyor. Nedir bu arabanın akıbeti diyor diye bugün bize getirdi aracı. Videoyu bunun için düzenliyorum ki orijinal parçalar arabanın değişim demişler. Adamın da iki günlük uykusundan etmişler. İki günden beri ben uyuyamıyorum diyor. Özcan abimi çağıracağım şimdi sizin yanınıza. O da bir kendi ağzıyla size durumu izah edecek. Özcan abim buyur gel.
Merhaba usta.
Sağ ol, hoş geldin abi tekrar.
Hoş bulduk. Ustamızın dediği gibi bir buçuk yıl önce bu aracımızı bir buçuk yıl önce aldık.
Kameraya doğru döner misin abi?
Sıfır hatası diye aldık. Aldığımız bölgede ekspert yaptık. Sıfır hata çıktı dedikleri gibi. Ee, bir buçuk yıl bindikten sonra oğlumun engelli raporu çıktı. Ee, sıfır araç almayı düşündük. Ee, değerlendirmek istedik. Yalnız e, müşteri geldi e, uzak bir ilden. Ekspertize sokmak istedi bulunduğumuz bölgede. Aracımızda e, ekspertizde sol çamurluğun, sol kapının değiştiği söylendi. E, ben çok mahcup oldum kendilerine. E, yalancı duruma düştüm. E, başımıza böyle bir olay geldi. E, oto ekspertizimize geldik arkadaşımızın yanına.
Evet. Şimdi ben alayım hemen tekrar konuya ben gireyim. Arkadaşlar, hani biz videolarımızda söylüyoruz ya, her önüne gelen eline boya makinesini alıp da ben eksperim diye çıkarsa piyasaya sonuç bu olacak. Adamın iki günlük uykusu, aracına verilmiş olan yanlış ekspertiz raporu. Burada biz ekspertiz firmalarını baltalamıyoruz. Böyle videoları yayınladığımız zaman meslektaşlarımızdan veya civar arkadaşlardan işte siz ekspertiz firmalarını baltalıyorsunuz, ekspertiz firmalarını kötülüyorsunuz diye olumsuz yorumlar alıyoruz, olumsuz telefonlar alıyoruz.
eleştiriliyoruz, onu söyleyeyim. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli meslektaş arkadaşlarım. Bakın aracın, abime birebir gösterdim. Sana arabanın kodlarını gösterdim mi abi?
Evet, gösterildi.
Aracının üretim tarihi ne yazıyordu kodlarında?
on altı on sanırım.
O.
on altı on evet. on altı on.
Diğer kodlarıyla birebir uyuşuyor. Arabaya birebir kodlarıyla kontrol ettim. Aracın ne çamurluğunda, aracın ne de kapısında arkadaşlar değişim yok. Birebir aracın kendi üretim esnasında takılmış olan parçalar. Yani ilk, eksper, ilk ekspertiz raporunu düzenleyen arkadaş raporu olması gerektiği gibi düzenlemiş,
İkinci.
sunmuş. İkinci arkadaşımız ise şüphelendiği yer, bu araçlar menteşe kısımlarından biraz sıkıntı yaşayabiliyor ki abim yaşamış bu sıkıntıyı da anladığım kadarıyla. Menteşe kısmından anahtar değdirmiş. Adam da anahtar değimini görünce bir de ışığın altında renk ayrımı var demiş.
Evet, dendi.
Değişmiştir bu parçalar diye rapor tutmuş. Bu sefer alıcı da satıcı da bir mağduriyet yaşamış. Önüne gelen ve bayilik verilirse, burada kurumsal ekspertiz firmada sahiplerine, abilerime de sesleniyorum. Belli bir eğitimden kesinlikle geçirilmesi gerekiyor. Denetlenmesi gerekiyor. Orijinal parçayı, yan sanayi parçayı bir adamın ayırt etmesi lazım. Hani orijinal parçaları çıkma değişmiş olsaydı arkadaşlar şunu söyleyecektim. Yani abi çıkma değişmiştir, ekspert firması anlamamış olabilir. Ya parçalar birebir orijinal parçaları. Yani siyah astar muhabbeti var ya altlarda, böyle bir şey bile arabada yok. Birebir orijinal parçaları. Örnek aracımız da bu. Aracında herhangi bir hata boya yok abimizin. Kısmi dolu ezikleri mevcut aracında. Örnek videomuz da bu olsun arkadaşlar. Yani her önüne gelen boya makinesini aldığı zaman neymiş? Gece uykuları ızdırap oluyormuş değil mi abi?
on iki, on iki işten çıktım. İki gündür perişanız.
İki gündür perişansın işte. Peki abi.
Allah razı olsun ustamızdan.
Allah razı olsun. Bugün memnunuz ama mutluyuz.
Memnunuz, mutluyuz, değdi.
<laughs> Neydi, rahatladık.
Uykusuz kalmaya değdi.
En azından bu gece rahat uyuyacağız.
Evet, rahatlık. İnşallah.
Peki arkadaşlar, Düzce Onay Oto Ekspertiz'den herkese kucak dolusu tekrar selamlar. YouTube kanalımızı takip etmenizi özellikle rica ediyorum. Araç kullanırken mutlaka mutlaka emniyet kemerimizi takalım. Hayırlı, keyifli sürüşler diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu kadar.